Siz şimdi nereden nereye gideceksiniz?
Yola çıkalım. Yola çıktıktan sonra, ana yola çıktıktan sonra değişiriz bir, olur mu?
Aynen. Ama sen çıkmıyorsun kanka.
Halkalı mı? Halkaköy'den mi? Ne çıktık şimdi? Çorlu'ya doğru gidiyoruz. İstikamet Çorlu. Akşam yolculuğu böyle işte. Şu GoPro olayını çözseydik çok iyi olacaktı ya. Şimdi şu Opet'e gireceğiz. Bu ne ya? Tak tak ses geliyor ya. Opet'e gireceğiz şimdi. Opet'te C F Moto iki yüz elli ile değişim yapacağız. Bakalım bir de onu sürelim. Nasılmış? Opet'e girelim. Bana söyleyeceğim bir şey var mı motorla ilgili? <laughs> Hayır o değil. Dikkat etmem gereken bir şey.
Yok, aynısı.
Tamam. Oo, oo. Oo. Bayağı şey bu ya. Sesi bayağı gıcır gıcır. Bayağı gıcır gıcır abi bunun sesi gayet güzelmiş. Şeyi çok güzel bak. Aynaları tam, gerçi racinglerde böyle oluyor da. Daha demin R S iki yüze bindim, onda da böyleydi. Tam böyle biraz daha arkada oluyor. O yüzden daha net görebiliyorsun arkanı. Ha bu altı vites. Ben beşte gidiyorum. Bana söyleyeceğim bir şey var mı motorla ilgili?
Altı vites.
Yalnız bir tık bunun grenajı sanki titriyor ya. Aynen grenaj bir tık, bir tık titriyor bunda. Ama sesi falan gayet böyle dolu dolu. Ne derler? Ciğerli mi derler buna? Aynen ciğerli. Dolu dolu bir sesi var. Gayet güzel. Ama abi bu ayak ayağı fena titretiyor ya. Bir de bunun motor bloğu şu anda sıcak geldi. Neden ki? yedi bin devirde şu anda yüz on gördüm. Hmm, bunun vites aralığı N iki yüz elli kadar değil. Ama bununla yok abi, racing motor başka. Yani racing motorda bu o ses şey yapıyor, cezbediyor yani, hani basasın geliyor daha fazla. Yalnız e, vites vites pedal da sanki bir tık sert gibi geldi. Biraz daha sert bu motor. Yani vitesi olsun, yola tutunuşu güzel. Motor güzel oturuyor. Bir tık daha ağır gibi sanki. Ama şu anda var ya, baldırlarım inanılmaz şey oldu, ısındı. Yani bu ısınması bilemedim ya, normal mi şu an? Ya bunun sürüşü, yola konumlanması, sesi, atmosferi çok güzel. Yani Naked'dan sonra o racing'e gayet oturuyor motor. Ama çok titriyor abi. Yani ayağımın altı şu anda zangır zangır titriyor şu anda. İnanılmaz titreşim var motorda. Yani bununla uzun yol zor abi ya. Ama ağır olduğu belli yani, hani yol oturuşu Güzel. Freni güzel. Ben frenini beğendim. Koyduğun zaman direkt algılıyor. İşte bu da bizim motor. Allah belanızı versin. Abi ambulans yol vermemek nedir ya? Allah kahretsin sizi ya. Yani şu an kendi motorumda olsan yemin ederim şu yolun ortasına girerdim ya. Durun diye. Bunun debriyajı bir tık sert. Debriyaj diyorum pardon. Vites geçişi.
Devir göstergesi çalışmıyor ama.
Tamam. Dikkat etmem gereken bir şey var mı?
Yok. Sıkıntı yok aynı. Şey yavaş gideriz zaten. O Çorlu'ya girmeden bir viraj var ya, orada dururuz, değişiriz orada.
Tamam.
Ya da Çorlu'nun girişinde çok
Tamam. Motor.
fark etmez buna.
Neye binmek istiyorsan.
Ne?
Bir de onu deneyeyim, bunu denedim.
Motor güzel. Ee, bayağı ciğerli egzozu var. Ama benimkine göre fark ettiysen şey, vitesi biraz daha sert bunun. Bunun yumuşak. Ha, ah be, deneyemedim lan onu. Bilmiyordum ki. İnsan söyler. Ee, ama onun oturuşu daha güzel, daha ağır bu sanki. Evet, daha güzel.
Direksiyon ağır. Bunun direksiyon çok hafif.
Ha. Ama onda şey var bir de, çok titreşim var ya. Ayağımın altı zangır zangır titredi. İnanın ya, onunla uzun yol yapamazsın abi. Bilmiyorum yani, bunda mesela fark ettin mi? Bunda titreşim yok öyle. Ayağının altı zangır zangır titremiyor ama bayağı onda titriyor yani, hissediyorsun onda. Neyse bir de buna bakalım. Bu da Yuki. Sen önden git, önden. <laughs> Bu da değişikmiş lan. Vallahi bu da değişik. Bu da dümdüz oturuyorsun bununla da. Neyse dur biraz geriden gidelim de. Biraz basayım. Nasılmış? Vitesine bakayım. Şu anda üçteyiz. kırkla gidiyor. Oo, ben önümü göremiyorum ki bunda.
Güzel. Bunun da asılışı güzel. Ama abi önümü göremem, önümü. Allah. Abi bunun farı çok şey ya. Selesi birazcık sert gibi sanki. Ee, oturuş pozisyonu dümdüz. Yani Naked'la farkı var tabii. Racing'le farkı var. beş vites. Yani altıncı vitesi buna da sanki gerek yok ya. Bunda da sanki gerekli değil. Bir dörde alalım. Yani aslında hani para yoksa ve bir motor alınması gerekiyorsa aslında bu alınabilir. Fena değil. Ama bakayım. Evet, buna da dizde inanılmaz titreşim var. Aynen, buna da titreşim var. Gerçi ayak altında mesela şey kadar yok. Ee, Reis, e, S R iki yüz elli kadar yok mesela bunun ayak koyma yerlerinde, pedlerdeki titreşim. S R'da bayağı var titreşim abi. Anam burnum kaşındı ya. Üf, kaskta hiç sevmiyorum var ya bu burun kaşıntısını. Gel de şimdi burnunu kaşı hadi. Biraz daha şöyle geriye otursam olur. Şimdi bir de bunda hani genelde çapırlarda böyle midir bilmiyorum ama biraz daha dik oturduğun için rüzgara daha çok maruz kalıyorsun sanki. Direkt vuruyor. Yani Racing ve Naked'da aldığım rüzgardan daha fazlasını aldım bunda. Gerçi doğru. Lak diye böyle yüzüne vurduğu için sanki normal. Bu arada Halkalı, Tekirdağ Halkalı güzelmiş yani. Hani böyle gelecek olursanız eğer aklınızda olsun. Anam çukura girdi. Ee, yani sandalye, masa, böyle eşinizle dostunuzla oturabileceğiniz gayet güzel bir yer. Ben beğendim en azından. Gerçi bunda şimdi motorda abartı egzoz var değil mi? Yani şey gibi S R iki yüz elli gibi ses çıkarıyor diyecektim de yeni geldi aklıma. Arkadaş yeni e- egzoz taktırdı. Bir de egzozun ucu sanırım şey, ne denir ona? Punto mu? Bir şey attırmış. O yamulmuş, çıkmış. Ama yani motor güzel gidiyor, fena değil. Yani Yuki Muki gidiyor yani. Yola da tutunuyor abi. Hani insan şey bekliyor hani Yuki bu. Ya buna binilir mi? yüz yirmi yüz otuz basılır mı? Ama basılıyor şu an. Hmm, bak fren koydum öne doğru şey oldum. Geldim. Pe- göt pedi bunun kayıyor. Göt pedi değil lan, ne bu? Sele sele. <laughs> Kıç pedi nedir abi ya? Göt pedi. Yani koydum mu direkt yığıldım mesela. Kayıyor. Hemen ayna kontrol. Ay çok güzel ya. Şimdi aya doğru baktım. Aya doğru mu gideceğim acaba? Hani baktığın yere gidersin mantığı var ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bir tık daha mesafeyi açalım şöyle motorla. Ya ileride tırlar var ya, onlar beni rahatsız ediyor. Şundan dolayı ya tırların yağ kaçırma, yağ akıtma olayı çok fazla oluyor benim yani bildiğim, en azından bildiğim bu benim. O yüzden yani hani oradan şimdi akıtır makıtır yakınız. Allah, o niye patlıyor la böyle? Pat ediyor valla. Telefon telefon düşmedi herhalde. Yo. Çanta da açık değil abi. Bunun egzozu patlıyor sanırım ya. Üf, geldi gene tezek kokusu. Yok abi direkt şey. Ne der ona? Motor patlıyor. Oo, bunun şeyi de zıngırdamaya başladı. Pedler, ayak pedleri. Ah ulan bir kameram olsa da daha güzel çeksem. Sen Serdar'cığım, gerçi o tırların arkasından çekilsek Nasıl olur? Gerçi adam on beş yaşından beri motor kullanıyor. O daha iyi bilir. Bak, beyazın üstünden gidiyor ya, siz onun üstünden gitmeyin. Oralar kayıyormuş akşamları. Kaydırır. Allah.
Zangır zangır değil mi?
Abi buralarım zangır zangır titriyor. Senin motorda da motor bloğun çok ısınıyor senin ya. Çok sıcak.
Şimdi bir yere gidelim, oturalım, orada konuşuruz.
Abi en güzeli benim motorum ya. Yemin ederim en güzeli benim motorum. Aa bak mesela neyi fark ettim. Yok abi bak pedlerde bunun titreme yok. Kesinlikle yok abi. Motor bloğu da titremiyor. Yani bak S R iki yüz elli ile Yuki inanılmaz titriyordu. Bir de S R iki yüz ellinin motor bloğu inanılmaz sıcak abi. Yani dizlerimi şey yaptı bayağı yaktı, yani yaktı diyemem, çok abartı olur ama bayağı sıcaklaştırdı yani, öyle böyle sıcak sıcak değildi. Bak bunun pedlerde bak bunun da ama sanki götü kayıyor abi, yani motorun götü kayıyor gibi geliyor bana nedense. Allah Allah. Gerçi hani bu mesela bak diğerlerinde almadım o göt kayması. Bak kayıyor motor böyle sanki. Böyle böyle oluyor sanki. Bu arada benim farın güzelliği. Gece böyle aydınlatıyor işte. Bu arada gece yolculuğu da güzelmiş ya. Sevdim. <laughs> Nasıl yatıyor bak. Uyuyacak birazdan. Ha şeyi fark ettim dedim. Çok özür dilerim ya. Anlatırken şey oldu. Bu debriyaj ve fren yeri var ya. Mesela diğerlerinde hemen av- avucunun içindeydi. Bunda aşağıda mesela. Gerçi bu şey yapılabilir. Yukarı kaydırılabilir ama fabrikasyon onlarınki daha yukarıda sanki. Gerçi onlar hani ayarladılar mı bilmiyorum. Ama daha yukarıda onlarınki. Yani direkt sıkabilir. Gerçi ben, ben de bunları aldırayım yani. Niye aldırmıyorum ki? Umarım bu arada rüzgar sesi yoktur abi. Sabahtan beri çekim yapıyorum. İnşallah yoktur. Bak yüz kırk iki, yüz kırk üç, yüz kırk dört, yüz kırk beş. <laughs> yüz kırk beş hadi babam hadi. Yemedi. Nerede la bizimkiler? Abi yüz altmış kilometre yaptık hemen. Yalnız şeyin e, lastikleri buna göre güzel. S R'ın lastikleri buna göre güzel. Çin malı gene dedi ama muhtemelen fabrikasyon. Onun lastikleri bundan güzel. Gerçi motor zaten ağır abi. Yani hani güzel yani şeye güzel oturuyor. Yola güzel oturuyor ama bir bakmak lazım lan aslında onun ağırlığı kaç. Sayfanın bir yerlerinde yaz, şey yaparım ben. Ağırlıklarını Gösteririm. Ama yok abi, sıfır yani. Pedlerde titreme, efendime söyleyeyim blokta titreme bu motorda yok. Bak yüz yüz kırk beşe kadar çıktım, yok yani. Almadım ama S R'da çok fazla var. Mesela Yuki'de S R'a göre daha az var. Bu arada S R S R diyorum da R S mi S R mı bilmiyorum. Ya bu arada yüz yirmi beşlikte çok fazla farkı var ya. Yani hani öyle böyle farkı yok. İnanılmaz farkı var. Bu arada izleyenler arasında motosiklet eğitimine dair çok güzel bir video serisi bilen, e, bak bunu izlemelisin kesin kendini geliştirirsin diyen varsa e, yorumlara atarsa çok sevinirim. Yani çünkü motorda yeniyim. Ya bir buçuk iki aydır falan kullanıyorum. E, toplam belki tecrübem şöyle söyleyeyim. Belki hani yüz elli kilometre yüz yirmi beş yaptıysam veya yüz elli de yüz elli de bunu yaptım. üç yüz kilometre motorun üstüne yol gittim. Topu topu. Bu kadarlık tecrübem var. O yüzden kontraymış, can kurtaran bakışmış falan daha yeni yeni ben bunları öğreniyorum. Mesela kontra kontra diyorlar da daha kontra böyle böyle mesela sağa itiyorsun sağa gidiyor. Çok enteresan geliyor bana ya. Yani sola itiyorsun sola gidiyor. Ama bir de şöyle bir şey var. Sola ittiğin zaman motorun yatması için itiyorsun. Ben, genelden düz mantıkta şey oluyor. Ben şöyle düşünüyordum. Sağa doğru itince hani gidonu sola doğru döndürüyormuşsun. Hani sağa itince gidon dönecek gibi oluyor ama gidonu öyle döndürmüyorsun ki aslında. Hani o yüzden düz mantıkta farklı gelmesinin sebebi aslında bu. Bak yine kafam acımaya başladı. Yani bu Tekirdağ'ın girişi ve çıkışında gerçi iki aynı yer oluyor gene de. Yani bu tezek kokusu, bu bok kokusu mu ne kokusu abi bu yani beni benden alıyor ya. Burada da E D S var diyor. Yok arkadaşlar. Dostlar, sayın Romalılar, E D S falan yok. Bilginiz olsun. Çorlu girişinde Tekirdağ'dan Çorlu'ya gelirken evlilik dairesine doğru giden tarafta olan yerde yok yani. Hey Siri, hey Siri, Spotify'dan müzik aç. Az müzik dinleyelim ya. Gerçi Siri duymuyor ki bizi bu şeyle, sesle. Hey Siri, Siri, yavrum Siri, hey Siri. Siri bizi duymuyor şu anda.
Ne var lan Geblo?
Abi şu an kafama yapıştı kask. İnanılmaz yapıştı şu anda kask. Hayret bir şey arkadaş yani bu nasıl bir şey ya? Şu kaskı artık kafamdan çıkarmak için var ya. Nereye gidiyoruz? Senin bu arada motor patlıyor bile. Bir şey söyleyeyim mi bu arada?
He.
Senin motorunun titreşimi şeyden daha az. Onunki daha fazla. Ayak pedleri falan daha çok titriyor.
Bunun şey kanka. Bunun şu depoya mepoya dokunmayacağım. Ben dokunmuyorum ona, şey yapmıyorum.
Ha bunda bundaki bir sars bir şey yapmayacaksın, tutmayacaksın.
Yok, salacağım bacaklarını böyle açacağım bunda. <laughs> Rahat olacaksın.
Rahat olacaksın. Evet. Ben kilidimi takarım.
Anahtarı üzerinde bırakma da.
Yok, kilidimi takacağım ben.
Sen bence anahtarı alsan yeter.
<laughs> Yok ben takacağım abi. Selamlar.